Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Ben Tezcan Özkaya. Bu yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ahir zaman olayları ağırlıklı olarak kanalımızda videolara yer vereceğiz. İnşallah destek verirseniz çok sevinirim. Evet, şu an dünyanın beklemiş olduğu Mehdi Aleyhisselam konusu ve her geçen gün biraz daha artan, yükselişe geçen bir konu. Mehdi Aleyhisselam'ın ne zaman çıkacağına dair birçok söylenti var. 2020 yılında özellikle yaşadığımız garip olaylar sonrası Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun çok yakın olduğunu söyleyen birçok bilgin alim ön plana çıktı. Mehdi sözlükte kendisine rehberlik edilen demektir. Bütün istikametler Allah'tan geldiği için bu kelime kendisine Allah tarafından yol gösterilen, yani hususi ve şahsi bir şekilde Allah'ın hidayetine nail olan manasını almıştır. Beklenen kurtarıcı içimizde. Yani son zamanlarda herkesin söylediği şekilde Mehdi Aleyhisselam'ın içimizde olduğu ve onun şu an hayatta yaşıyor olduğu konusu. Bu konu çok konuşulan konular arasında ve insanlar onun bir an evvel tarih sahnesine çıkmasını bekliyor. Belki de kendisi Mehdi olduğunun farkında değildir. Allah-u Teala ne zaman isterse o o zaman sahneye çıkacak ve hakimiyeti ele alacaktır. Her şey Allah'ın izni ve iradesiyle gerçekleşir. Nihayet Hazreti Mehdi de Allah'ın kuludur ve emirleri yalnızca Allah'tan alır. Ve Allah'tan aldığı emirleri dünyada uygular. İnsanların kışkırtmalarından asla etkilenmez. Yani hiçbir insanı dinlemez. Karar alırken de kendi 313 askeriyle birlikte istişare yaparak karar alır ve dışarıdan gelecek emirleri, talimatları kesinlikle reddeder arkadaşlar. Mehdi 2023 yılında mı tarih sahnesine çıkacak şeklinde çokça sorulan sorular var. Yalnız bu beklenen kurtarıcı sadece bir milletin değil, bütün insanlığın kurtarıcısı olacağı için ne zaman geleceği henüz belli değil arkadaşlar. Fakat alametler, Mehdi'nin zuhur alametleri her geçen gün peşi sıra devam ediyor, ortaya çıkıyor. Doğrusunu elbette Yüce Allah bilir ve Allah'ın dediği olur. Yani Mehdi'nin zuhurunu ister erteler, ister öne alır. Bu tamamıyla Allah'ın elindedir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz buyuruyor çünkü Allah-u Teala onu bir gecede ıslah eder diyor. Bundan dolayıdır ki Mehdi'nin kim olduğu hep muallak konusu. Yani Mehdi'nin kim olduğunu kimse bilmiyor. Sadece yorumlar yapılıyor. Fakat onun kim olduğunu hiç kimse bilemez.
Ve Allah-u Teala zaten onu bu şekilde gizliyor arkadaşlar. Onun kim olduğu belli olsa onu öldürmek isteyen, suikast girişiminde bulunmak isteyen birçok kişi olur. Ama Allah-u Teala onu o şekilde gizliyor. Onun önemli özelliklerinden birisi de bekar olması. Mesudi şöyle naklediyor bu konuda. Ali bin Hamza, İbni Siraç ve İbni Ebi Said İmam Rıza'nın huzuruna vardıklarında Ali bin Hamza imama şöyle arz etti. Ey Resulullah'ın oğlu, biz seni nakletmişiz ki her imam ölmeden önce mutlaka evladını görür. Acaba bu doğru mudur? İmam aleyhisselam cevabında şöyle buyurdu. Şunu da hadise eklediniz mi? Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselam hariç. Yani Kaim Mehdi aleyhisselamın lakabıdır ve onun bekar olacağını söylüyor. Tabii en doğrusunu Allah bilir arkadaşlar. Mehdi aleyhisselam Peygamber Efendimizin sülbünden geliyor. Yani soyundan geliyor. Kızım Fatıma'nın soyundan gelecek diyor zaten Peygamber Efendimiz. Allah her peygamberin zürriyetini kendi sülbünden kıldı. Benim zürriyetimi ise Ali'nin sülbünden kıldı buyuruyor Efendimiz. Hazreti Ali Efendimiz Peygamber Efendimiz'e ilk iman eden şahıslar arasındadır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ayşe'ye hitaben şöyle buyurdu. Bu Ali bana iman edenlerin ilkidir. Hazreti Ali şöyle buyurdu. Resulullah'a peygamberlik pazartesi günü verildi. Ben ise salı günü İslam'a iman ettim. Yani hemen bir gün ardından Peygamber Efendimiz'e iman ediyor arkadaşlar. Bu yüzden Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye çok değer ve kıymet verdiği için ve benim zürriyetim kızım Fatıma'nın vesilesiyle Hazreti Ali soyundan devam edecek diyor. En doğrusunu Allah bilir. Evet arkadaşlar, inşallah Mehdi Aleyhisselam tüm zuhur alametleriyle ortaya çıkacaktır. Allah'ın izni ve keremiyle, yardımıyla. İnşallah o günleri görürüz. Bu yeni kanalımda bu tarz videolar olacak arkadaşlar. Sizlerden çok ciddi destek bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve eşi dostu da abone ederseniz çok sevinirim. Instagram'da da 16.000 takipçi sayısını geçeceğiz bugün inşallah arkadaşlar. İnşallah Instagram'da da çok iyi paylaşımlarla çok iyi bir noktaya geleceğiz. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.